Tartışma soruşturmaya dönüştü. Öğretmen açığa alındı. Konuyla ilgili olarak da Tüm Öğretmenler Birliği Sendikası Başkanı Deniz Ezer açıklama yaptı. Sürecin takipçisi olacaklarını söyledi.
Altınözü'nde bir okulda sözleşmeli müzik öğretmeninin öğrencilere aranızda Hristiyan Alevi var mı sorusunu sorduktan sonra öğrencilerin inançlarıyla alay etmesine bir tepki de Tüm Öğretmenler Birliği Sendikası'ndan geldi. Olayın ardından açılan soruşturmayla açığa alınan öğretmen hakkında basın açıklaması gerçekleştiren TÖBSEN Başkanı Deniz Ezer, tüm ayrılıkçı zihniyetlerin karşısında olduklarını ifade etti.
Maalesef Hatay ili Altınözü ilçesinde kabul edemeyeceğimiz bizi üzen bir gelişme olmuştur. Altınözü Sultan Abdülhamit Han Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde görev yapan sözleşmeli öğretmen BK, öğretmenlik sıfatına yakışmayacak ve kabul edilmeyecek bir eylemde bulunmuştur. Söz konusu okulda müzik öğretmeni olan BK, sınıftaki öğrencilere önce aranızda Hristiyan var mı şeklinde soru sormuş. Bu sorunun arkasında da peki aranızda Alevi var mı şeklinde başka bir soru sormuştur. Sınıfta iki Alevi öğrencinin el kaldırması üzerine BK sınıfa dönerek bunların inançları farklı, bunlar mum söndü yaparlar demiş. Daha sonra da Alevi öğrencilere hadi anlatın nasıl yapıyorsunuz şeklinde de soru sormuştur. Öğretmen diyemeyeceğimiz BK'nın bu sözlerine maruz kalan öğrenciler duruma çok üzülmüş, içerlemiş, psikolojik olarak etkilenmişlerdir. Öğrencilerin yaşananları velilerine aktarmaları üzerine öğrenci velileri duyarlı köy halkı muhtar ile birlikte okula gitmiş ve BK'yı şikayet etmişlerdir. Gelinen noktada İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından söz konusu şahsa soruşturma açılmış, 16.02.2022 tarihinde soruşturma gereği açığa alındığı tarafına tebliğ edilmiştir.